Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hazır yufkadan çok güzel bir börek yapacağım. Yoğurdumun içine paket yağı koydum. Erittim yani. Onu margarin yağımı. Onu da güzelce şöyle süreceğim. Bu şekilde. Evet, tam 6 tane hamurumuzu üst üste güzelce dizdik. Yoğurtlayarak, güzel yoğurtlu margarin yağımızla birlikte şu şekilde keseceğiz. Bu şekilde. Evet. Hamurumuzu maydanozla birlikte yaptığımız çökeleğimizi şöyle altına şöyle toplu biraz. Bu şekilde. Evet, hamurumuzu güzelce sürdük. Böreğimizi. Yumurtasını güzelce çalalım. Bunu böyle isterseniz hazırlayıp buzluğa da koyabilirsiniz. Poşetlerinize koyup da. Böyle de bekleyince de güzel oluyor. Buzluğa koyun. Ne zaman lazım olursa çıkarabilirsiniz. Evet. 180 derecede ısıttığımız fırınımıza tam ayarına koyuyoruz. Pişireceğiz. Evet, böreğimiz pişti. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. Hepinize afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım.